Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum tekrardan. Şimdi 2012 model Skoda Octavia aracının içerisindeyiz bu defa. Yine klasik Seat, Audi, Skoda, Volkswagen kontak arızası, kontak problemi arkadaşlar. Şimdi bu konuyla alakalı zaten YouTube kanalımda onlarca videom var arkadaşlar. Ama yine de sizleri her zaman bilgilendirmeye devam edeceğim. Şimdi polis memuru bir abimizin, bir kardeşimizin aracı arkadaşlar bu araç. Şimdi memlekette yine bir kontak kilitlenmesi yaşıyor. Kontak dönmüyor, kontak çevrilmiyor arkadaşlar. Direksiyon kilidi çok hafif döndüğü için açılıyor ama maalesef kontak dönmüyor, takılıyor. Şimdi zaten şuradan da göstereyim size. Görüyorsunuz bak, kontak daha önce sökülmüş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz de aynı bu şekilde söküyoruz, işlemimizi yapıyoruz. Lakin kontağın gövdesini tamir etmişler arkadaşlar. Direksiyon kilidi, bakayım, direksiyon kilidi normalde iptal oluyor. Bunu tamir eden arkadaş direksiyon kilidini iptal etmemiş ama yine kontağı bir şekilde tamir etmiş. Ancak şöyle görüyorsunuz zaten zor dönüyor. Yine idarelik, kendisini vatandaş evet yoldan kurtarmış ama bu kontağa tabii ki hiçbir zaman güvenilmez arkadaşlar. Şimdi zaten böyle bir şey başınıza geldiğinizde yani maksimum buna yakın illerdeyseniz eğer, çevrenizde iyi bir otomobil anahtarcısı varsa arkadaşlar bu işi yapabilecek, maksimum 600 lira gibi, 550 lira gibi, yerine göre 700 gibi bir maliyet çıkıyor maksimum arkadaşlar. Şimdi bunu söken usta da yani 300-400 liraya zaten tamir etmek istiyor. Yani 400 lira tamirine verene kadar arkadaşlar bence 600-700 lira verin, kontağı yenisiyle değiştirin, daha iyi arkadaşlar. Şimdi yine ikinci bir işçilik yapacağız. Kontağımızı aracın hiçbir yerine zarar vermeden arkadaşlar sökeceğiz ve yeni kontak gövdesiyle değiştireceğiz. Bunun şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Şu siyah parça, anahtarın girdiği yuva kontak değil. O şimdi bagalisi söktüğümüz zaman şurada iki tane vidası var. Bagalisi söktüğümüz zaman görünecek. Şöyle şu kadar uzunlukta, bu kadar da genişlikte bir parça zaten. Şuradan kontak açık pozisyonda olması gerekiyor. Kontak böyle açık pozisyonda olması gerekiyor. Şuradaki deliğe bir ince bir tel soktuğunuz zaman arkadaşlar şak diye kontak açık pozisyondaysa eğer bu anahtar buradan çıkıyor. Anahtar göbeği ve yeni kontak gövdesine takılıyor. Böylelikle ne olmuş oluyor arkadaşlar? Kapı, kontak hiçbir şey değişmemiş oluyor. Sadece kontağın gövdesini değiştirerek maliyeti minimuma indiriyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Volkswagen, Audi, Seat, Skoda tüm modeller için arkadaşlar, kontak arızaları için sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 539 670 82 31 www.immobilizeranahtar.com. Hepinize hayırlı akşamlar.
Ina.